Bu bazen düşünmeme hali hayatta beklentiyi çok düşüren, dolayısıyla o ummadığınız şey gerçekleştiğinde mutluluğunu, hazzını böyle 10 kat falan arttıran bir durum değil mi? Yani aslında hep kimi tedbirli insan da der ki kardeşim planını yap, hesabını yap, kitabını yap, işte ölç, biç, ona göre bir karar ver falan.
Ama satranç gibi tabii ki planını yapacaksın. Satranç oyuncusu da yapacağı hamleye yakındır ama yine de o hamleyi yapmadan önce öteki bütün olasılıkları da düşünür. Yani aklı dışlamak mümkün değil. Fakat çoklu yürüyorsun. Yani karşına ne çıkacağını bilmiyorsun. Bir şeyden emin değilsin. Biraz da duygu. Yani işte o esinti var ya, duygu dediğimiz esinti. Ona da bırakacaksın kendini.
Ama benim rehberim sizsiniz abi. Yani size şöyle söyleyeyim. İstanbul'un en kıymetli yerlerinden bir tanesinde, İstanbul'un en kıymetli ne derler öyle yani o sizin şu anda oyuncak müzesi yaptığınız yeri şimdiki dönemin popüler müteahhitlerinden biri olsa tabii şu anda oradan 6 tane AVM, 8 tane plaza, 7 tane işte residence bilmem ne çıkarmaya çalışırlardı.
Kentsel dönüşüm. <laughs> Kentsel dönüşüme versek.
Fakat siz orada bir oyuncak müzesi yaptınız. Yani atanızdan, babanızdan, ailenizden kalma bir iki binayı
Elektrik faturası, doğalgaz faturası ne kadar geliyor biliyor musun? <laughs> Bak bir şey söyleyeyim mi? Aramızda kalsın. Kimse yok değil mi? Sen yapma, sakın yapma. Bak dostumsun, yapma. Ha ben pişman değilim. 17 yıldır bunu yaparken bir kar makinesi olduğumu biliyordum. Yani Türkiye'de müzeciliğin önünün, özel müzeciliğin bizim gibi insanlar için kapalı olduğunu biliyordum sevgili Candaş. Koç, Sabancı, Eczacıbaşı çok güzel müzeler kurdular. Onlara minnettar. Çok güzel müzeler kurdular. Ama bu ülkede müze kurmak için ille de holding sahibi olmanız gerekmemeli.
tabii gerekmiyor.
Bizim gibi insanlar da, bilgiyi üretip yöneten insanlar da müze kurmalı. Dünyada bunun binlerce, on binlerce örneği var. Ben ülkemde bunu başlattığımı düşünüyorum, iyi kötü. Ama 17 yılda geldiğim yere bakıyorum da destek istemiyorum. Hiçbir zaman istemedim. Destek istemiyorum. Ama sadece şunu söylüyorum. Lütfen artık köstek olmayın. Yani bir müze kurulduğu ilk günden beri vergi öder mi? Vergi tabii ki ödenir. Ticaret yaparsın, ticarethane kurarsın, bir alışveriş içindesindir. Vergi ödeyeceksin tabii. Ama müze ne satıyor ki? Bir müzeye elektrik, doğalgaz, iş yeri diye yüksek fiyattan satılır mı? Biz elektrik ve doğalgazı iş yeri diye yüksek fiyattan satın alıyoruz.
Müze.
Evet ve biliyor musun şu
Oyuncak müzesi ticarethane diye mi elektrik şey işi korkunç bir şey bu. Bunu ilk kez öğreniyorum ben.
çok korkunç.
Ama bunu bakan
O 17 yıl söylemediğim kalmadı.
ama bu olmaz ki ya.
Ha şunu söyleyeyim. Müzeye gelen dönemin Turizm ve Kültür Bakanları bunu söyledim.
Söyledim. Hiçbirini gidip kapısını çalmadım. Çalmam da. Gelenlere teşekkür ediyorum. Anlattım. Haklısınız dediler. Böyle şey mi olur? Senin gibi tepki gösterdiler. Hani niye düzeltmiyorsunuz? Sanki kapıdan çıkınca o müzenin köşesine dönünce otomobille her şey geride kalıyor biliyor musun? Üzücü olan bu.
Çok çok acı bu.
Pişman değilim. Yok, hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Ben Oyuncak Müzesi'ni o ki sen açtın, bu yaşına getiren bütün ziyaretçilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Çok güçlü bir <laughs> desteği var müzenin. O da ziyaretçileri. Oraya gelen anne babalar, öğretmenler, çocuklar. Onlar yetiyor bize biliyor musun?
Ama siz oraya bir ömür adadınız abi. Yani oraya insanlar o müzenin içindeki paha biçilmez oyuncaklara ziyaret için geliyorlar. Dünyanın hiçbir yerinde onlar yok. Ben size anlatmıştım. Yani vakti zamanında Prag'da oyuncak müzesinin önünden geçiyorum ben. Konuştum, dedim ki ya bizim İstanbul'da da var bir oyuncak müzemiz. Bilmez miyiz dedi. Müthiş bir müze orası dediler. Ya bu o kadar gurur verici bir şey ki bunu Avrupa'da duymak, Avrupa'da Türkiye'deki bir müzenin metini duymak müthiş bir şey. Ama dediğiniz gibi şu an bu söylediğiniz beni çok üzdü.
Bunları senden duyduğum için çok teşekkür ederim. Bunları ben söylesem olmaz. Ama yurt dışında çıkanlar, dünya müzeciliğini bilenler nasıl saygın bir yerde olduğumuzun farkındadırlar. Şunu söyleyeyim. İlk oyuncak müzesi Almanya'nın Nürnberg kentinde kuruldu ki ben de gidip o müzeyi gördüğümde çok etkilenmiştim. 1990'ların başında çok etkilenmiştim. Muhteşem, 40 yıl önce muhteşem bir müze. Muhteşem. Neden benim ülkemde yok diye gıpta ettim, hayıflandım. Ve bir sanatçı yazar olarak tek kişilik oyunlarımdan, kitaplarımdan, teliflerimle, alın terimle bu müzeyi kurdum. Bak aradan yıllar yıllar geçti. Şimdi 2023, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılı ya. İstanbul Oyuncak Müzesi ne yapıyor biliyor musun? Nürnberg Oyuncak Müzesi ile Almanya'da Nürnberg'de bir sergi açacağız.
Ortak.
Biz orada sergi açacağız Türkiye'si.
Çok güzel.
Türkiye'de çocuk olmak üzerine büyük bir olay bu.
Aa, tebrik ederim. Şahane.
Yani Avrupa'da bu kadar geniş kapsamlı ülkemizin çocuk tarihi, oyun ve oyuncak tarihiyle ilgili ilk kez bir sergi hazırlığındayız. Bunun için Nürnberg Oyuncak Müzesi geçtiğimiz 23 Nisan'da İstanbul'a geldi. Görüşüyoruz. Bizim İstanbul Oyuncak Müzesi'nin çok çok güzel bir ekibi var. Çok güzel çalışıyorlar. Bunu kotarıyorlar. Bunu da burada ilk defa söylemiş olduk.
Şahane. <laughs> Yani demek ki ama bu arada İstanbul Oyuncak Müzesi nasıl bir koleksiyona sahip ki?
Dünyada saygınlığımız var.
Yani dünyanın her yerinde bu tip ortak müzayedelere, ortak sergilere konu olabiliyor, konuk olabiliyor.
Çok. Bak şu çok önemli, şu çok önemli. Nasıl bir koleksiyon? Bir yerin müze olması için içinde eser barındırılması gerekiyor. Şimdi ülkemizde müzecilikte tay tay duruyoruz daha özel müzecilikte. Biz de yeni başladık buna. Biz buna yeni başladık. Osman Hamdi'yi biliyorsunuz neler yaşadığını. Cumhuriyet'le beraber ki Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk, şu çok önemli. Cepheye gitmeden önce, Büyük Taarruz'a gitmeden önce Kurtuluş Savaşı'nı yönettiği Ankara'daki Gar'daki direksiyon binasında bir yasa teklifi yaptı biliyor musun? Onu meclise sundu, öyle gitti.
Ankara'ya bir etnografya müzesi kurulsun. Bak ortada bir şey yok. Daha kazanılan bir şey yok. Ama müze kurmak istiyor. Neden? Çünkü biliyor ki bilgi toplumlarında demokrasi var olabilir. Bilgi toplumu olamazsan, hafıza belleğin olmazsa demokrasiyi geliştiremezsin. Adil bir toplum olamazsın. Adaleti kaybedersin. O toplumun ağaçlarını, ormanlarını koruyamazsın. Kadınlarını, çocuklarını hiç koruyamazsın. Her şey bilgidir. Bilginin dışında bir ülke kurmalıyım. Hafızası olmalı kuracağım ülkenin. Bu yüzden daha Kurtuluş Savaşı için cepheye gitmeden önce bir etnografya müzesi kurulması için teklif hazırladı. Bu çok çok önemli bir hamledir. Cumhuriyet'le beraber başladık, evet. Sonra çok değerli insanlar, işte belli bir kapitale sahip olanlar ki çok güzel müzeler kurdular. Onları teşvik ettiler. Ama dedim ya, yani yeni bir müzemiz olması için duyarlı bir holding patronunun mu olması gerekecek? Hayır, bizim gibi insanlar kurmalıyız. Fakat özel müzeciliğin henüz daha düzenlemeleri yeterli değil. Ha bu arada Müzeler Genel Müdürlüğü olsun, müzeciler olsun çok iyi insanlar. Bak bunlar
Abi Oyuncak Müzesi ne zaman kurdunuz?
aslında söyleyeyim mi ben sana? Oyuncak Müzesi ne zaman kurdum biliyor musun? 6 yaşında kurdum.
Resmi açılışı ne zaman İstanbul Oyuncak Müzesi?
23 Nisan 2005 Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda açtık özellikle. 23 Nisan 2005.
Neredeyse 20 seneye geliyor artık ama bir zahmet özel müzeciliğin düzenlemesi yapılsın. En azından biz bunları 20 senedir konuşmuyor olalım. Ben kendimi bildim gazeteci olarak tanıdım tanıyalı oyuncak müzesiyle ilgili hep şeyi konuşuyoruz. Ya böyle müzeler neden yok? Neden sayıları artmıyor? Cevap aynı.
Ha şunu söyleyeyim.
Çünkü düzenleme yok doğru düzgün.
Şunu söyleyeyim. İyi niyetle yapılan, adına müze denen pek çok mekan da müze olamıyor. Neden? Çünkü bir müze topluma bilgi sunmalı. Bilgi nedir? Gerçek eserler, müzeden söylüyorum. Yani oyuncak tarihinin ilk üretilen örnekleri, sanayi devriminden sonra ortaya çıkan ilk oyuncak fabrikalarının eserleri, İşte Lehmann, Güntermann, Fleischmann, Steiff gibi, Arnold gibi. Taklit olmayacak, kopya olmayacak. Yani bir edebiyat müzesinde korsan kitap koyabilir misin?
Mümkün.
Ama oyuncakta da taklit çok. Önce uzmanlaşacaksın sevgili Candaş. Yani ben neredeyse 40 yıla yaklaşacak diyebilirim ki sana kalfa galiba kalfa yeni olabildim ha. Ama o kadar çok açılıyor ki müze adı altında mekanlar ama müze değil. Çünkü gelen ziyaretçileri yanıltıyor. Çünkü içinde doğru eserler yok. İyi niyetliler, bir şey demiyorum. Ama kapıdan içeri gelen bir oyuncak müzesi gezdiğini sanıyor.